İyi akşamlar dostlar. iki Ocak iki bin yirmi beş on sekiz otuz üçte seans bitince kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Arkadaşlar e, tabii ki volatilite bazlı tedbir sistemi, pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi geldi. Biraz ağır, onu söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında E U Y O arkadaşlar, Edirne, Urfa, Yozgat, Ordu arkadaşlar, E U Y O payları üç Ocak iki bin yirmi beş tarihi, yani yarından itibaren seans başından itibaren otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihli işlemlere kadar, seans konuna kadar tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecektir. Yani ne demek arkadaşlar? Günde dört veya beş defa işlem görecek. Onun dışında yani canınız istediğinizde hemen alıp alamıyorsunuz veya canınız istediğinizde hemen satamıyorsunuz. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de, yani açığa satış, kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paketi tedbirleri de tek fiyat işlem yöntemi tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi biraz ağır arkadaşlar, haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.